Gıda teknolojisi, tarım ve hayvancılığa dayalı ham maddeleri modern teknolojilerle işleyen bir alandır. Gıda teknolojisi aynı zamanda tüketime uygun olarak üretilen gıda maddelerinin insan beslenmesine sunulduğu bir teknoloji dalıdır. Son yıllarda tüm dünyada gıda sektöründe yeni teknolojik buluşlar gündeme gelmiş, yeni gıda formülleri bulunmuş ve ürünler çeşit yönünden giderek artmıştır. Ülkemizde meydana gelen sosyal ve ekonomik değişimler gıda konusundaki tüketim alışkanlıklarını değiştirmiştir. Ambalaj sanayinin gelişmesiyle ürünler daha cazip şekilde sunulmaya başlanmıştır. Tüm bu faktörler gıda endüstrisinde ilkel yöntemlerin terk edilmesini, çağdaş teknolojiye ağırlık verilmesini sağlamıştır. Gıda sektöründe üretim kalitesinin artırılması, iyi bir teknolojiye, ambalajlama, uygun muhafaza, dağıtım ve depolama sistemine bağlıdır. Türkiye'de bu koşulların sağlanması için önemli atılımlar gerçekleştirilmiştir. Bu sayede firmalarımız dış pazarda rekabet etme şansını yakalamış ve uygun teknoloji transferi yapılmaya başlanmıştır. Ürün çeşitliliğinin artması, giderek daha fazla sayıda eğitimli iş gücünün istihdam edilmesi alandaki diğer olumlu gelişmelerdir. Ülkemizdeki gıda sektörlerinin problemlerini çözmek ve dünya ölçeğinde hak edilen yere gelmek için bu alanda yeni düzenlemelere ihtiyaç duyulmuştur. Bu amaçla çeşitli kanunlar çıkarılmıştır. Uluslararası kurallara uygun olarak üretimin standart hale getirilmesiyle ilgili kalite yönetimi ve kontrol sistemleri uygulanmaya başlanmıştır. Ayrıca ulusal standartlar için üretici firmaların uymaları gereken kurallar, çeşitli tüzük ve yönetmeliklerle belirlenmiştir. Avrupa Birliği uyum çalışmaları kapsamında yasa ve tüzüklerin yanı sıra gıda sektörünün işleyişine dair düzenlemeler de yapılmıştır. Üretim sektörünün öncü alanlarından biri olan gıda teknolojisi, ülke genelinde önemli bir istihdam kaynağıdır. Büyük tesislerin yanı sıra küçük ve orta ölçekli fabrikaların artışı birçok kişiye iş imkanı sağlamıştır. Gelişen teknolojik ekipmanla birlikte nitelikli ve eğitim görmüş kişilere ihtiyaç doğmuştur. Gıda sektöründe uluslararası standartlarda kaliteli üretim yapma ve pazarlama çabaları işletmelerde otokontrol laboratuvarlarının artmasına neden olmuştur. Bu laboratuvarlarda gıda mühendisleri kadar gıda laboratuvar teknisyenlerine de ihtiyaç duyulmaya başlanmıştır. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitimini başarıyla tamamlayanlar, işletmelerin üretim ve laboratuvar birimlerinde teknisyen olarak çalışma imkanına sahiptir. Gıda üretimi birçok sektörel faaliyeti ve çok sayıda meslek grubunu barındıran bir alandır. Eğitim almış nitelikli meslek elemanlarının belli dallar üzerinde uzmanlaşma şansı vardır. Ayrıca meslek liselerinden mezun olan kişiler sektörde teknik eleman olarak çalışabilecekleri gibi eğitimlerine devam ederek ön lisans ve lisans düzeyinde diploma sahibi olabilir. Bu alanda akademik kariyer yapmak isteyenler üniversite eğitiminin ardından yüksek lisans ve doktora da yapabilir.
Gelecekte Avrupa Birliği ülkelerinde yaşamayı ve bu ülkelerde nitelikli eleman olarak çalışmayı hedefleyenler için gıda üretimi alanındaki meslekler son derece elverişlidir. Mesleki yeterliliklere sahip, yabancı dil bilen, üretim ve laboratuvar teknisyenleri yurt dışında rahatlıkla iş bulabilir. Alanla ilgili ayrıntı için genel bilgi butonuna tıklayınız.